Kapatalım diyeceğim. Ferdi Tayfur öldü biliyorsunuz. Bugün bir son haber vereyim, öyle bitireyim bu haftayı da. Yani ben şarkılarını dinlerdim ve severdim açıkçası. Ayrı mesele. Hani müziği tartışılabilir, çizgisi tartışılabilir. Hastanede hayatını kaybetti. Bugün Tele1'de bir yayıncı arkadaşımız Musa Özuğurlu galiba sabah haber yaparken eleştirmiş Ferdi Tayfur'un müziğini. Ben severdim, şarkılarını da dinlerdim. Tekrar ayrı mesele. Yaşam tercihleri, kadınlarla olan ilişkisi, ailesiyle olan ilişkisi ayrı bir tartışma konusu. Ama adamın şarkılarını dinliyordum ben gerçekten de yani. Hatıran yeteri bana da söyle falan. Çünkü ben kendimi bütün seslere açmaya çalışan bir insanım. Yani sadece kendi sevdiğim, kendi mahalleme yakın müzikler dinlemiyorum ben yani. Başka şeyler de okuyorum, farklı görüşlerde okuyorum. Bana karşıt görüşleri takip ediyorum sosyal medyada. Bana iyi gelsin diye biraz ufkum açılsın. Belki orada farklı bir fikir bulurum, başka bir bakış açısı bulurum. Belki bu yankı odasında bu beynim benim dümdüz olmuştur. Hani biraz da böyle bir bakarım yani dünyaya falan diye yapıyorum bütün bunları. Ama bugün Tele1'deki bu eleştirel yayından dolayı RTÜK hemen Tele1'e Ferdi Tayfur incelemesi başlatmış. Ya arkadaşlar yani RTÜK'ün bir kere böyle bir görev tanımı mı var? Yani herkes Ferdi Tayfur'u sevmek zorunda mı? Herkes Ferdi Tayfur'un müziğiyle ilgili bir şey, yani olumlu bir cümle mi kurmak zorunda? Yani diyemez mi yani ben de sevmiyordum, lümpen bir müziği vardı, hiç de hoşlanmıyordum, arabeskti falan diyemez mi mesela bir yayıncı? Ya bu ülkede Tarık Akan öldü. O troller, o korkunç hesaplar adamın arkasından ne hakaret ettiler ya. Bu ülkede İlhan İrem öldü. Neler oldu bu ülkede ya? Yani o televizyonlarda ne hakaretler edildi ya. Ölüye bile saygısı olmayan yayınlar yapıldı ya. Ve hem yaptıkları filmler hem söyledikleri şarkılar hepimizin yüreğine dokunmuş insanlardı bunlar. İşitmedikleri hakaret kalmadı. RTÜK, alo, o zaman neredeydin? Şaşırdım kaldım yani. Yani öyle bir iklim yaratıldı ki kimse hiçbir şey konuşmasın, hiçbir şey söylemesin. Farklı bir fikre hop orada gözaltı, burada RTÜK incelemesi, orada senin mahallenden bir tane o Özlem Hanım, Özlem Hanım siz de falan. Ne yapacağız arkadaşlar? Nasıl yaşayacağız ya bu ülkede? Ya gerçekten ben bakın bütün samimiyetimle ve kalpten soruyorum. Nasıl bir Türkiye istiyorsun? Lütfen yorumlara yazın. Siz nasıl bir Türkiye istiyorsunuz? Sadece hep kendinizin haklı olduğu bir Türkiye mi istiyorsunuz? Bunu bütün siyasi mahalleler için soruyorum. Hiç mi aklınıza gelmiyor bir başkasının da farklı bir fikri olabilir ve onu da dinlemek iyi gelebilir. Sadece dinlemek için bile dinlemek insani bir şeydir. Hani aynı ülkede yaşıyoruz ya malum. Benim tek bir hayalim var. Günün birinde yeniden ekranda siyaset meydanı yapabilmek ve bütün kesimlerin görüşlerini hür bir şekilde kimse kimseye hakaret etmeden konuşabildiği, kimsenin kimseyi ikna etmek için çılgınca uğraşmadığı, kimsenin kimseye haklılığını ispat etmek için mobbing uygulamadığı, baskı kurmadığı ve kimsenin ekranda söylediklerinden dolayı aynı gece gözaltına alınmadığı bir Türkiye hayal ediyorum.